Sevgili öğrenciler merhaba.
Merhaba.
Bugünkü konumuz verimli ders çalışma. Bu dersimize neler öğreneceğiz? Verimli ders çalışmanın ne olduğunu ve nasıl verimli ders çalışacağımızı öğrenmiş olacağız. İlk önce bir soruyla başlayalım. Verimli çalışmak çok çalışmak mıdır? Birazcık bunu düşünelim. Öğretmenim, sizce verimli çalışmak çok çalışmak mıdır?
Hmm, Bence verimli çalışmak çok çalışmak değildir. Neden değildir? Onu da açıklayayım. Şimdi benim öğrencilerim vardı, sınava hazırlanıyorlardı. Gelip bana şey diyorlardı mesela, öğretmenim ben bugün beş saat çalıştım, altı saat çalıştım, yedi saat çalıştım. Çok mutlu bir şekilde geliyorlardı. Peki bana biraz bahseder misin neler yaptığını, çalıştığını veya hangi konuyu öğrendiğini birkaç cümleyle anlatır mısın dediğim zaman böyle kalıyorlardı. O zaman ben de şunu anlıyordum. Evet, belki çok uzun saatler çalışmış ama önemli olan çocuklar kaç saat çalıştığımız değil, o saatin içerisini ne kadar iyi doldurduğumuz, çalıştıklarımızdan ne kadar iyi anladığımız, çok kısa bir şekilde özetleyecek olursak ne kadar verimli çalıştığımızdır. İşte bu sunum bittiği zaman umut ediyorum ki verimli çalışmanın ne demek olduğunu daha iyi anlayacağız.
Yani tekrarlayalım o zaman. Verimli çalışmak etkili çalışmaktır. Öğretmenimizin de dediği gibi çok çalışmak verimli çalışmak değildir. Uzun uzun saatlerce çalışmak verimli ders çalışmak değil. Masanın başına oturuyoruz üç saat dört saat bakıyoruz. otuz dakika kırk dakika çalışan bir öğrenci belki de üç dört saat oturan öğrenciden daha da verimli çalışmış olabilir.
Evet, zaten bu yüzden okullarda ders saatleri değil mi öğretmenim? doksan dakika, yüz dakika değil de kırk dakika ki onu bile ele alacak olursak kırk dakikalık dersin bir beş dakikası, on dakikası değil mi?
Yoklama, evet.
Yoklama, derse hazırlık veya sonlandırmayla geçtiği için otuz dakika kadar ancak verimli bir şekilde dinleyebiliyoruz.
Peki verimli ders çalışmak için yapmamız gerekenler nelermiş? İlk olarak mutlaka bir çalışma programımız olmalı. Hocam çalışma programı ne diyenleri duyabiliyoruz. Bunun için ne yapacağız?
Ee, çalışma programını anlattığımız bir videomuz vardı. Mutlaka onu izlememiz gerekiyor.
Çalışma programımızda neler olacaktı? Mutlaka hangi gün, hangi saatte ne çalışacağımız belli olacak. Kısaca belki şu an için izlemeyen arkadaşlarımızı hemen bir hatırlatalım. Sabah saatlerimizi okula ayırıyorduk. Okuldan gelince ilk olarak yapmamız gereken tekrar vardı. Tekrar yaptıktan sonra onunla ilgili soru çözüyorduk.
Evet. Hı hı.
Sonra ertesi güne hazırlık yapıyorduk. Ders çalışıyorduk. Ertesi gün hangi derse göreceksek. Yatmadan önce mutlaka kitap okuyorduk.
Kitap okuyorduk.
Ve en önemli şeylerden bir tanesi de e, ders programı hazırlamakta zorluklar yaşayabiliriz. Öğretmenlerimizden destek alıyorduk ama kendimize göre ders programımızı düzenliyorduk.
Standart bir program yoktu zaten.
Evet.
Çok rahat bir şekilde videomuzu izleyince de hazırlayabiliyoruz. Hedef belirlemek. Resimde de gördüğünüz gibi bakın burada arkadaşımız hedef belirliyor. Kısa, orta ve uzun aslında bizim de aynı mantıkta olacak. Kısa, orta ve uzun süreli hedeflerimiz olacak. Ve bu şekilde biz derslere karşı daha istekli hale geleceğiz. Öğretmenim, bununla ilgili kısa, orta, uzun süreli hedeflerin kafamıza netleştirmek için neler diyebiliriz?
Hmm, şöyle bir örnek verelim o zaman. Bir tane öğrencimiz olsun, ikinci sınıf öğrencisi. İsmi de Emre olsun. Şimdi Emre'nin matematik dersi için e, hedeflerine bakarsak şöyle söyleyebiliriz. Emre'nin kısa vadeli hedefi çarpım tablosunu öğrenmek, orta vadeli hedefi çarpım tablosuyla ilgili soruları cevaplayabilmek ve uzun vadeli hedefi de matematik dersinden iyi bir not almak olabilir. Daha geniş ve de daha detaylı düşünecek olursak,
Emre'yi tekrar hocam neydi? Çarpım tablosunu öğreniyor.
evet, matematik dersini ele aldık. Çarpım tablosunu öğrenmek, çarpım tablosuyla ilgili sorulan iş ve işlemlerin hepsini yapabilmek, e, son olarak da matematik dersinden yüksek bir notla geçmek.
Tablosu. Hmm, uzun süreli hedefi de yüksek bir not almak aslında o dersimiz için.
Evet, matematik dersini güzel bir notla geçmek.
Hmm, güzel.
Şimdi kapsamı genişletecek olursak bu sefer yine bir ilkokul öğrencisi üzerinden gidelim. Ee, kısa vadeli amacı şu olabilir: İlkokulu güzel bir ortalamayla bitirmek. Yani dördüncü sınıf bittiği zaman iyi bir ortalamaya sahip olmak. sekizinci sınıfa geldiğinde iyi bir lise kazanmak ve üniversiteye, e, iyi bir üniversiteye gitmek. Burada da uzun süreli hedefimiz iyi bir üniversiteyi kazanmak oluyor. Şimdi burada önemli olan şeylerden bir tanesi şu ve belki de en önemlisi, eğer biz direkt sonuca odaklanırsak, mesela Emre için düşünelim. Emre sadece bütün sene boyunca matematik dersinden yüksek bir not almaya odaklanıp e, atması gereken adımları atmazsa, yani çarpım tablosunu öğrenmezse ve çarpım tablosuyla ilgili problemleri yapmazsa zaten uzun vadeli amacına ulaşması ım, biraz zor görünüyor sanki.
Zor olacak. Hmm.
O yüzden ne yapmamız lazım sevgili öğrenciler? Uzun süreli hedeflerimizi gerçekleştirmek için belki bizlere önemsiz gibi gelen kısa ve orta vadeli hedeflerimize adım adım atarak uzun süreli hedeflerimize gitmemiz gerekir.
Hedef belirlemek o zaman bizim için çok önemli. Bunlara da dikkat ediyoruz.
Gelelim tekrar yapmaya. Tekrar yapma kısmını biz çalışma programı kısmında da söylemiştik. Hatırlatalım. Okulda gördüğümüz dersleri mutlaka tekrar ediyoruz. Tekrar edilmeyen bilgilerin büyük bir kısmı kısa sürede silinecek, bozulacak. Ne demek istiyorum? Bugün okulda bir şeyler öğrendik. Eve gittim, ben tekrar etmedim. O gün tekrar etmezsem o bilginin neredeyse yarısını unutmuş olacağım. Bir hafta içinde neredeyse yüzde seksen, yüzde doksanını unutacağım. İki haftaya zaten o bilgiyi hatırlamayacağım. Şöyle diyeceğim. Ya öğretmenim bir şey anlatmıştı ama ne anlatmıştı? Bunu hatırlayacağız ama ne anlattığını hatırlayamayacağız. Dersin içeriğini hatırlayamayacağız. Bunu engellemek için ne yapıyoruz? Her gün tekrar yapıyoruz. Günlük tekrardan sonra bir haftanın tekrarı, haftalık tekrar, aylık ve dönemlik olarak tekrarlarımızı uyguluyoruz ve bu şekilde ne yapıyoruz? Unutmayı engellemiş oluyoruz.
Evet, bir de öğrencilerimizin gözü korkmasın. Böyle günlük tekrar, haftalık tekrar derken gözünüzün önüne saatler gelmesin. Günlük tekrar dediğimiz şey beş dakika, bilemediniz on dakika. Haftalık tekrar dediğimiz şey otuz kırk dakika. Değil mi öğretmenim? Bütün tekrarlarımızı zamanında yaparsak, evet, zaten çok fazla birikme olmayacak ve çok kısa sürede tekrarlarınızı bitireceksiniz.
Evet, programımızda da dediğimiz gibi tekrar yapmayı da bu şekilde halletmiş olduk. Gelelim dersi dersi öğrenmeye. Bu, bu terimi, bu cümleyi daha önceden de duymuş olabiliriz. Ders derste öğrenir.
Evet, çok önemli.
Ne demek istiyoruz? Derslerde aktif olmalıyız. Dersteki konuları evde mutlaka tekrar etmeliyiz. Tekrardan bakın kurtulamadık yine. Yine tekrar ediyoruz. Sınıf ortamında anlayamadığımız kısmı öğretmenimize veya arkadaşlarımıza sorarak verimli bir öğrenme gerçekleştirmiş oluruz. Yani dersi dersi öğrenmek derken aslında biz günün yaklaşık büyük bir kısmını uyuduk. Uykumuz kadar neredeyse okulda oluyoruz değil mi?
Evet, yaklaşık üçte biri kadar okuldayız.
sekiz, evet, üç, üçte biri okulda, üçte biri uyuyor, üçte biri kalıyor. E bununla yemek yiyoruz, okula gidip geliyoruz, ailemizle vakit geçiriyoruz. Şimdi biz bu kadar vak-, bu kadar süre okuldaysak ne yapıyoruz? Boşa gitmemesi için dersimizi çok iyi dinlemeliyiz. Derste aktif olmalıyız. Bu ne demek? Not almalıyız. Derste anlayamadığımız kısım var. Mutlaka hemen öğretmenimize soruyoruz. O an soramadık, kaçtı. Hani gözümüzden kaçtı. Ne yapabiliriz? Hemen sınıftaki arkadaşlarımıza mutlaka soruyoruz. Dersi derste öğrenmek de bu şekilde. Bunların yanında son olarak ders çalışırken verimli olması için özellikle sabah saatleri daha iyi olacaktır. Sabah zihnimiz daha dinç olacaktır, dinlenmiş olacağız. Sabah saatleri bizim için önemli. Derslere ara vermeden çalışmamalıyız. Verimli ders çalışmanın temeli maksimum kırk dakika çalıştıktan sonra mutlaka en, en az on on beş dakika ara vermeli. Direkt okul saati değil mi öğretmenim? kırk dakika dersimiz, on on beş dakika dinlenme.
Evet.
Hatta okulda üç dersten sonra da bir ara, ara dinlenmemiz oluyor.
Evet.
O zaman bunu biz ne yapıyoruz? Evde de maksimum kırk. yirmi dakika olur mu?
Hı hı.
Yine olur.
Olur.
Hatta yirmi dakika çalışıp yirmi dakika da dinlenebiliriz ilk başlar.
Düzenli, verimli çalışmak için amacımız sürekliliği sağlamak.
Hı hı. Tabii hep söylediğimiz gibi öğrenci, her öğrenci kendisine göre ayarlayabilir.
Maksimum.
Bir öğrencimiz yirmi dakika çalıştıktan sonra zihni yorulmaya ve bulanmaya başlıyorsa devam etmenin çok bir anlamı yoktur. O öğrencimiz yirmi dakika çalışabilir. Ama başka bir öğrencimiz vardır, otuz dakika kadar dikkatini toparlayabiliyordur. O öğrencimiz otuz dakika çalışabilir. Bir de burada öğretmenimizin bahsettiği sabah saatleri, tabii ki hafta içi okulda olduğumuz için hafta sonundan bahsediyoruz. Aklınıza herhangi bir soru işareti gelmesin. Hafta içi akşam saatlerinde tabii ki de çalışacağız. Çok geç saatler olmaması kaydıyla hafta sonları da evdeyken mümkün olduğunca erken ve zihnimizin dinç olduğu saatlerde çalışmaya özen gösterelim.
Özellikle çalıştığımız ortamda sessiz sakin olacak bir odamız varsa odamız olmalı. Odamızda çalışacağız ve çalışabiliyorsak da mutlaka her zaman aynı masada, aynı yerde çalışmalıyız ki bu bizi derse daha rahat başlamamızı sağlayacak.
Ve teknolojik aletlerden değil mi? Telefonlarımızdan, tabletlerimizden, televizyondan uzak bir şekilde.
Bunlara dikkat ediyoruz. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.